Şeriat, yaptığımız işin hikmetini bilmezsek emeklerimizin hepsi boşa gider. Bir hazineye girdik, orada istifade edemeden çıktık. Neye yaradı ki? Bunca emek namazda, abdestte hep birer hikmet ve mana vardır. Şeriat sadece minareye çıkıp ezan okumak değil, imanın şartlarını yerine getirmekle olur ama hepsini kendi nefsindeki şeriatı atmakla mümkün olmaktadır. Nefsine hakim olmakla mümkündür. Nefisteki şeriat, nefisteki şeriatı atmaktır asıl şeriat. Beşer şeriat bir meyvenin posasından geçmek gibidir. İnsan o posadan, yani kabuktan geçmeden insan olması imkansızdır. Beşeri görünümde insandır. Ama insan olmak bir meyvenin dış kabuğundaki posasını atmasıyla mevcut olur. Fakat şeriat yanlış düşünerek değil, nefsini, mahluku olan nefsini öldürmekle mümkündür. Yani Resulullah Efendimizin ölmeden önce ölünüz nidasına kavuşmakla olur. Hazreti Ali'nin kılıcı iki çatallıydı diyorlar. Bir ucu dış düşmanlara, biri de iç düşmana. İnsan evvela kan kalesini fethetmelidir. Kan kalesi damarlarından kan dolu olan bu vücuttur. Kanımızda unutmayın demirler mevcuttur. Allah'ı zikretmediğimiz zaman o kandaki demirler pas tutar. Ve kan da gezen şeytandır. Bizim kan damarlarımızda gezer. Onu Allah ile zikrettiğimiz zaman İsmi Celal o kandaki gezen pasları yakar, tertemiz eder. Kan kalesini yani nefsi fethettikten sonra Allah'tan başka hiçbir şey kalmaz o mülkün sahibinden gayrı. Kabe aslında insanın ta kendisidir. Küllümen aleyha fan sırrı yani tevhid sırrı o zaman tecelli eder. Kabe-i Muazzam'da herkes Kabe-i Muazzam'ı tavaf eder. Halbuki Kabe-i Muazzam'ı kaldırdığımız vakit göğe doğru kaldırdığımızı düşünsek insanlar kendi ekseni etrafında tavaf ederler. Kabe-i Muazzam kutsal bir mekandır. O bize bir örnek teşkil eder. Kabe-i Muazzam'ın mekanı insanın bedeni gibidir.
İçine girdiğin zaman boştur Kabe-i Muazzam. Ama manası ve maneviyatı yüksektir. İnsanın bedeni de aynı bir Kabe-i Muazzam gibi bir mekandır. Mekanın içindeki o boşluğu değil de içindekini hissedip de içindeki o maneviyatı bulabilmektir. Yani mekanların mekanıyım diyen Rabbimi bulabilmektir. Sen Cenab-ı Rabbil Alemini öyle bir pervane olup lebbeyk, Allahümme lebbeyk diye diye nida ede ede şu beden olan mekanımızın iç alemini mazhar olabilmen için ben kulumun mümin e, aleme sığmadım, mümin kulumun gönlüne sığdığımdaki sırrına vakıf olabilmen için Cenab-ı Rabbil Alemini öyle bir zikretmen lazım, öyle bir anman, öyle bir tefekkür etmen lazım ki cümle alemin, feleklerin kendi etrafında sema ettiklerini, tavaf ettiklerinin idrakında olman lazım ki pervane olmayan anlamaz bizi nidasını anlamak gerekir. Rabbim bütün kainat alemlerin Rabbi olan Allah'ı zikreder der. Bunu anlaman için biz yeryüzünü sabitledik ki insanlar sarsılıp durmasınlar diye. İşte insanların birçoğu nasip etmiş olduğu Mevlam buna vakıf olurlar. Bu vakıf olan insanlar ise kendi beytullahlarında kendi ekseni etrafında dönen pervanelerdir bunlar. Bunlar arifi billahlardır. Rabbim bu şuur ve bu bilinçte samimi bir şekilde Rabbil Alemini arayıp bulmayı nasip eylesin. Rabbimin Davut Aleyhisselam'a söylediği çok güzel bir kelamullahı var. Ey Davut! Kim beni gerçekten samimiyetli bir şekilde aradı da bulamadı diyor. Rabbim, Rabbime teslimiyetli, samimiyetli, sabır ve aşk ve sevgi ile muhabbet besleyen kullarından olabilmeyi cemil cümlemize nasip eylesin inşallah. Şeriatı atıp, kendimizdeki şeriatı gerçek şeriat olan hükmü, sünnetullahı ve adetullahı gönlümüzde, Beytullah'ımızda bulabilmeyi bize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Rahman.